Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz şehit ve gazi aileleri yakınlarını iftar yemeğinde ağırladı.
Yemek duasını yapması için Sayın Müftümüzü kürsüye davet ediyorum.
Gebze Öğretmen Evi'nde düzenlenen iftar programına Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün yanı sıra İlçe Emniyet Müdürü Adil Uğur Bilgili, Gebze Cumhuriyet Başsavcısı Erdal Kuruçay, İlçe Müftüsü Selçuk Kılıçbay, şehit aileleri ve gaziler katıldı.
Eyleyen, bugün seneyi devriyesi olan deniz şehitlerimiz başta olmak üzere Ya Rabbi.
İftar programında kısa bir konuşma yapan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, sizlerle birlikte büyük bir aileyiz sözlerine yer verdi.
Ramazan-ı Şerif'i rahmetiyle, bereketiyle, mağfiretiyle yaşayanlardan ve bayramı da sağ salim erişenlerden eylesin Rabbimiz.
Gebze Kaymakamı Mustafa Güler ise sizlere minnet ve şükran borcumuz var sözlerine yer verdi.
Ramazan-ı Şerifinizi en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. İnşallah huzurla e, Ramazan bayramına da ulaşırız. İnşallah bir sonraki Ramazan'da da birlikte beraber oluruz.